dünya mesajı birleşsinler. Bir gün bunlar öyle bir hortlayacak ki inanın hep bütün hükümetler bunlar ortadan zor çıkacak. Ben 22 sene Avrupa'da gezdim. Amerika'ya gittim. Bunları biliyorum ben. Onun için artık tahammülüm kalmadı. Bunlara bir ibret olsun diye. Ve bunlar artık vazgeçsinler dedim. Bak söylüyorum size. Bu emperyalistlerin oyunudur. <laughs> bu emperyazların oyunu kalkınan Türkiye'yi kapıştıracaklar ve Türkiye'yi yani bir harbi sürüklemek istiyorlar. Türkiye harbi sokmak istiyorlar. Gayeleri bu Ermenileri rahatsız ettirmek ve ne bileyim böyle uyurdurmak, öldürmek, dünya kamuoyunun üstünde Türkiye'yi kötülemek. Ve bütün dünya hükümetlerine rica ediyorum. İnanın gibi gözümü kıtmadan yine kendimi ithal ederim yani. Bakın ben e, kararım bir saniyede değiştirdim. Kararım Fransız konsulsunun önündeydi. Çünkü başlangıçlar bunlardan başlandı. Eğer bunlar o zaman bu terbiyesizlere cezalarını vermiş olsaydı bunlar bu kadar şımarmayacaklardı. Bunlar bir avuculuğu için buna göz ve bu hale getirdiler. Ben orada intihar ediyordum. Şöyle düşündüm. Dedim ki sadece bunları tutuyorlar. Daha kötü olur diye vazgeçtim gittim. Atatürk'ün huzurunda. Atatürk'ün uğruna. Çok ama çok sevdiğim onun uğrunda intihar etmek istedim. Yine de yapamıyorum. Hiç gözüm mü bak Kimseye danışmadım. Kendi kendime karar verdim. Bu işi yaptım. Vatanım onun her şeyi yaparım. Sizi Birleşmeleri demiştiniz. Çok doğru. Evet. Bütün dünya görünce ayrım etmiyorum. Bunlar birleşsinler. Ne olur yalvarırım. Bunlar kökünü kazsınlar. Yoksa bir gün bütün hükümetler bunlardan zarar görecekler. Yani yabancı devletlere söyleyeceğim şudur. Birleşmeyle bu anarşistler ortadan kalkar. Anarşistik suç işleyip de yakalanıp da onların ufak tefek tehditleriyle bunu örtbas ederlerse son o silah bir gün onlara çevrilir. Ve pişman olur yani bu. Bu hareketi de daha bin defa yapabilirsiniz öyle mi? Ne? 100 yüz bin sıve yaparım. Yüz sene bin sıve daha yaparım. Gözüm kıtmadan, kimseyi de danışmadan. Ben vatanım için, milletim için. Kardeş gibi yaşıyoruz. ...çünkü milletine sabırlar. Bu son mesajından iki gün sonra Artin Penik öldü.